Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle arabalarımı temizliyorum videosu çekeceğiz. Bu videonun galiba part 2, part 3 olacak. Çünkü çok fazla araba var. O yüzden like'larınız önemli bu part 2, part 3'ün gelmesi için. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmadıysanız hemen videoya geçelim. Arabaları temizlemeye başlayalım. Şimdi ilk şunu şöyle kenara çekeyim. Şimdi buradan bir tane araba seçiyorum. Seçtim. Bu araba arkadaşlar. Şu araba. Şimdi bunu temizlemeye başlayacağız. Bir tane kulak çubuğumuzu alalım. Şimdi temizlemeye başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. İçine. Her yerini yapacağız. Şöyle. Her yerini yapıyoruz. Üst tarafını da şöyle yapalım. Şöyle oluyor. Biraz daha suya batıralım. Şimdi arkadaşlar üst kısmını yapıyoruz. Şöyle. Kaput kısmını yapalım. Ön tarafını yapalım. Şimdi arka tarafına geldik. Arka tarafını da şöyle yapalım. Şöyle yapıyoruz. Şimdi iç kısmına geçelim. Camları da yapalım şöyle. Önceden şöyle camları da yapalım. İç kısmına geçelim. İç kısmına hemen geçelim arkadaşlar. Şöyle. Şöyle aldım. İç kısmına soktum. Şöyle her yerine yapıyorum. Diğer taraftan da şey yapayım. Şöyle koltukları falan yaptık. Şöyle bu arabamız oldu. Tekerleklerin jantının içinde yapalım şöyle. Diğer tarafa da şöyle. Diğer tekerleği de. Bu arabamız tamamlandı. Şimdi peçeteyle silelim. Üstüne kurulansın. Altına da şöyle ön tarafına, camlarını, her yerini şey yaptık. Sildik. Şimdi diğer bir arabamız gelsin. Diğer bir arabamız böyle bir jip arkadaşlar. Şöyle bir jip. Arabamız bu. Şimdi hemen arabamızı silmeye başlayalım. Üstünden başladık arkadaşlar. Şöyle. Şöyle yapalım. Bu arabanın üst tarafında böyle çıkıntılar var. Yani bir bavul deseni gibi bir şey yapmaya çalışmışlar. Böyle camları sarı görünüyor şöyle. Şöyle camları sarı biraz. Aynen, camları sarı. Şimdi şu yan Taraflarını yapalım. Şöyle. Aslında böyle yapsam daha iyi. Şöyle arkadaşlar. Camlarını yapalım. Şuradan arkasını yapalım. Arkasını yapıyoruz. Camlarını yapalım şu andaki. Sonra ön tarafındaki camını yapalım. Şöyle. Arkadaşlar, bu videonun part 2'sinin gelmesini istiyorsanız videonun başında söylediğim gibi like atmayı, abone olmayı unutmayın. Arkasını yapalım yine. Şöyle yanları. Şimdi içine geçelim arkadaşlar. Biraz suyumuzu alalım. İçine geçelim. Şuradan batırıyorum şeyi. Bak şunu alıyorum içine şöyle göründüğü gibi. Şöyle camını iç tarafından camını yaptık. Bu ne? Ha, tamam. Şimdi arka cam, diğer camdan sokalım. Şuradaki camdan sokalım. Şöyle aldım. Üst tarafını yapıyorum arkadaşlar. Şöyle camdan yine çıkarttım. Arkası arka camdan çıkartalım. Şöyle arka camı temizleyelim. Arka camın arasını temizleyelim. Şuraları temizliyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şimdi altını temizleyelim. Şöyle temizliyoruz arkadaşlar. Şöyle oldu arkadaşlar. Güzel oldu. Şimdi peçeteyle yine silelim. Şöyle. Daha. Tamam, yaptık. Bu arabamızı koyalım. Şöyle şöyle koyayım arkadaşlar. Siz de görün arabaları. Şöyle. Şimdi diğer bir jipimize geldik. Diğer bir jipimiz bu arkadaşlar. Şunlar şurada çok şöyle. Şöyle durabilir bence. Aynen. Diğer bir jipimiz arkadaşlar bu araba arkadaşlar. Hummer. Şimdi bu arabamızı temizleyelim. Bu araba çok detaylı bir araba bu arada. O yüzden bayağı bir kirleniyor. İçi falan bayağı kirlenmiş. Şimdi yine bu arabamızı temizlemeye başlayalım. İlk üstünden başladık. Şöyle her zamanki gibi diğer arabaları yaptığımız gibi. Şöyle yanları, kaputunu ve diğer yanını. Şimdi arkasını temizleyelim. Şöyle. Burasını temizledik. Burasını temizledik. Şimdi biraz daha su alalım. Şimdi içine geçelim arkadaşlar. İçi şöyle. Şöyle. İçini temizliyoruz. Şimdi diğer ön tarafını temizleyelim. Şöyle üst tarafından camından temizliyoruz. Üstü açık bir araba. Ay jip. Üstü açık bir jip arkadaşlar. Şöyle camını falan her yerini yapalım. Şöyle üstten camını yapalım. Çok görünmüyor.
Şöyle arkadaşlar. Önünü yapalım. Önünü yapalım hemen. Şimdi tekerleklerini yapalım. Şöyle. Arka tekerini. Diğer yan tekerini ve diğer arka tekerini. Bu arabamızı hemen silelim. Şöyle. Arabamızı hemen siliyoruz. Her yerini kolayca güzel bir şekilde silelim. Şimdi diğer bir arabamıza geçiyoruz. Diğer bir arabamız arkadaşlar. Bu galiba neydi bu araba? Ford Mustang. Aynen. Bu video hem arabaları tanıtma videosu gibi hem de arabaları temizleme videosu gibi olacak arkadaşlar galiba. Şöyle ön tarafından başlıyoruz. Şöyle şuralarını iyice yapıyoruz. Sonra ön camını yapalım. Şöyle ön camını yaptık. Üstünü yapalım. Şöyle diğer arka camını yapalım arkadaşlar. Hemen diğer yan tarafını yapalım. Şöyle yaptık. Diğer yan tarafını yapalım. Şöyle. İçine geçelim arkadaşlar. Yavaşça. Önleri de yapalım, sonra içine geçelim. Ön kısmını yaptık. Şimdi arka kısmını yapıyoruz. Şöyle. Şimdi ön kısmını, iç tarafını, içini yapalım. Şimdi arkadaşlar içini şöyle yapıyoruz. İçini temizliyoruz arkadaşlar camlarından. İçini temizleyebildiğim kadar temizliyorum. Çünkü zor bayağı temizlemesi. Üstünü siliyorum şöyle. İçten camını silelim. Tamam. Bu arabamız da tamam arkadaşlar. Şöyle koyalım bunu da. Diğer bir arabamız beyaz bir araba arkadaşlar. NSX. Şu araba. Şimdi bunu silmeye başlayalım. Temizlemeye başlayalım. Önden başladık kaputundan. Siliyoruz iyice. Üstünü yapalım. Yanlarını. Diğer yanını yapalım. Bu da güzel bir araba. Şöyle diğer yanını. Altını yapalım. Arkasını yapalım. Böyle. Bu arabanın içini yapamıyoruz maalesef. Çünkü camları açık değil. Camlardan giremiyor şey. Çünkü zaten girse de camları açık değil. Hemen şöyle silelim. Arka camını falan. Bu arabanın da içini silemediğimiz için bu arabamız da bitti. Şimdi diğer bir arabamız. Bu arabamız Audi. Şöyle bir Audi. Audi RS e-tron GS. Bu arabamız da güzel bir araba. Şöyle önünü silelim.
Altını silelim. Şöyle. Şimdi ön camını silelim. Yan camını. Bu arabanın da içini silemiyoruz çünkü camları açık değil. O konuda biraz sıkıntılı olacak bazı arabalar. Çünkü bazı arabaların, diğer 3 arabanın camları açık değil. İçine yapamayacağız o yüzden. Şöyle üst kısmını da yapalım. Şöyle arka camını, ön camını yaptık. Yan tarafını yapalım. Şöyle tekerlekleri. Diğer yan tarafını yapalım. Ve bu arabamızı da yaptık. Ön tarafını da silelim hemen. Kurulayalım. Bazı arabalar ıslak kalmış. Onları da kurulayalım tekrardan. Şimdi bu arabayı da koyalım. Arabamızı da kuruladık. Şimdi son üstü açık arabamıza geçiyoruz. Yani camları açık olan bir araba. Zaten direkt üstü açık bu arabanın. Bu da arkadaşlar neydi bu? Pagani. İsmini unuttum arabanın. Bu arabamız Pagani arkadaşlar. Şu araba bildiğiniz zaten. Şimdi iyi çok şey yapmadan, suya batırmadan şeyimizi silelim. Önden başlıyorum. Şöyle camına geçelim. Camının iç tarafından yapalım şöyle. Sonra buralarını, buralarını, her yerini siliyoruz. Yanlarını da silelim arkadaşlar. Şöyle tekerleklerini yapıyoruz. Şimdi bu aşağısında şöyle küçük çıkıntılar var arkadaşlar. Şurada bakın. Şurada arkadaşlar. Şurası. Orası görünüyor bakın. Şurası arkadaşlar. Şurası. Parmağımla gösterdiğim yer. Orayı temizliyoruz. Temizledik. Şimdi içine geçelim arkadaşlar. İçi zaten üstü açık olduğu için çok kolay bir şekilde temizleyeceğiz. Şöyle koltuklarını yapalım. Buralarını, şurasını. Bu araba da güzel bir araba. Bu arabamızı da yaptık. Şimdi son 3 tane arabamız kaldı. Diğer arabamızı aldık. Diğer arabamız Mercedes AMG. Bu arabamızı aldık. Üstünü temizliyoruz. Üst tarafını, kaput kısmını, ön tarafını şöyle. Üst tarafını tekrardan camını, ön camını yapalım. Şu yan camını, arka camını ve diğer yan camını yaptık. Şimdi rüzgarlığını, spoilerını yapalım. Spoilerın altına, içine, her yerine. Şöyle altından beri Diyoruz. Normalde benim arabalarım çok şey olmuyordu. Ne bileyim üstüne toz falan düşmüyordu. Bu Hot Wheels standına koyduktan sonra bayağı bir kirlenmeye, üstüne toz almaya şey yaptı. Haftada bir o yüzden temizliyorum. Şöyle yani temizlemeye çalışıyorum haftada bir. Çünkü okul oluyor. Yani işim oluyor. O yüzden çok temizleyemiyorum. Şöyle önünü temizleyelim. Kaputunu temizliyoruz. Ha, bu arabamız da Tesla arkadaşlar. Bu arada ismini söylemeyi unuttum. Şu arabamızı Mercedes AMG'yi bitirdik. Diğer bir arabamız olan Tesla'ya geçtik. Bu Tesla bu arada Matchbox'ın. Diğerleri Hot Wheels'tı. Bu Matchbox'ın. Çünkü başka bir Tesla bulamamıştım. O yüzden direkt Matchbox'ınkini buldum. Eskiden Hot Wheels da Tesla üretiyordu. Bayağı üretiyordu hatta, öyle hatırlıyorum. Ama artık galiba üretilmesi kaldırıldı. Çünkü bayağıdır Hot Wheels Tesla görmüyorum. Ben de aslında bir tane Hot Wheels Tesla var. O da çok eski. Hot Wheels Tesla model Y galiba. Bu neydi? Bu Y'ymiş. O da ya, galiba ya S ya da Y, öyle biliyorum. Aynı modelde olabilir. Şimdi üstü sırf cam olduğu için üstünü yapıyoruz. Bunu da için temizleyemiyoruz maalesef. Camları açık değil. Arkasını temizleyelim. Şöyle yanlarını, yan tekerleklerini, şöyle yanlarını. Sonra diğer yan tekerleklerini şöyle yapalım. Arkasına yine temizledik. Bu arabamızı kurulayalım. Çok ıslanan arabaları kuruluyorum arkadaşlar. Çok ıslanmayanları kurulamıyorum. Şöyle. Çok beğenirseniz bu arada bu videoyu ve like'ı da atarsınız. Beğenirseniz yorumlarda yazın mutlaka beğendiyseniz. Bunun Hot Wheels standını temizleme videosu, bir de diğer arabaları temizleme videosu gelecek. Şöyle hemen son arabamız olan R33'e geçelim arkadaşlar. Son arabamız olan R33. Şöyle önünü temizledim. Şuralarını, üstünü, buralarını. Spoiler'ı var bunun bir küçük. Şöyle arkasını, önünü temizledik. Şöyle yan camlarını temizleyelim. Ön camını, diğer arka camını ve diğer camını yaptık. Şöyle yanını temizleyelim. Diğer yanını temizleyelim. Önünü temizleyelim. Şöyle önünde şurada fritözleri var, orayı temizleyelim. Şimdi de arkasını temizleyelim. Bu arabamız son dediğim gibi. Şöyle altını da temizleyelim. Bu arabamızı kurulayalım. Bu arabamız da bir şey ıslandı bayağı. Şöyle.
Burada siz de arabalarınızı temizleyecekseniz ben iki tane kulak çubuğu ve şöyle bir kapağa su doldurdum. Onlarla temizliyorum. Bir de bir tane peçeteyle siliyorum işte. Siz de temizleyecekseniz temizleyebilirsiniz. Arkadaşlar, arabalarımızın sonuna geldik. Şöyle arabalarımızı ekrana yanına getireyim. Şöyle 10 tane araba. 10 tane araba arkadaşlar. Şöyle daha da var tabii. Şöyle diğer 4 tanesini de alalım. Şöyle. Şu arabaları temizledik arkadaşlar. Şöyle. Bu arabaları temizledik arkadaşlar. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dediğim gibi videonun ilk başında dediğim gibi de videoyu beğenin, abone olmayı, like atmayı da unutmayın. Ki bu videonun part 2'si, part 3'ü gelsin. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.